Tekrar merhabalar. Bu dersimizde otomatik kumanda ile ilgili beş nolu problemimizi çözeceğiz. E, problem e, metni şu şekilde. Sistemde M bir ve M iki olmak üzere iki adet üç fazlı asenkron motor bulunmaktadır. Start butonuna basıldığı anda birinci motor beş saniye çalışacak ve duracaktır. Birinci motor durduktan beş saniye sonra ikinci motor çalışacaktır. İkinci motor da beş saniye çalıştıktan sonra duracaktır. Tekrar beş saniye bekleme süresinden sonra birinci motor beş saniye çalışacaktır. Bu şekildeki periyodik çalışma stop butonuna basana kadar devam edecektir. Bu şartları sağlayan kumanda ve güç devresini çizerek simülasyonunu yapınız ki biz de yaptık. Şimdi inceleyeceğiz. E, kumandada klasik devrelerden bir tanesi aslında bu periyodik çalışma dediğimiz çalışma. Bunun çeşitli varyasyonları var ama biz iki motor üzerinden dönüş yönlerinde karıştırmadan ondan sonra bir devreyi çizeceğiz. Start butonuna basınca birinci motor beş saniye çalışacak. Sonra beş saniye bekleme süresi. İkinci motor beş saniye çalışacak. Sonra beş saniye bekleme süresi. Tekrar başa dönüp birinci motor beş saniye çalışacak. beş saniye bekleme süresi gibi bu çalışma, rutin çalışma biz stop butonuna basana kadar devam edecek. Peki böyle bir devreyi nasıl kuruyoruz? Hemen bakalım. Yine E K T S programında kurduk. Ee, şu şekilde devremiz sol tarafta kumanda devresi, sağ tarafta güç devresi. Ee, birinci motoru M bir kontaktörü besliyor. Şurada. İkinci motoru M iki kontaktörü besliyor. Şurada. Yukarıdaki M kontaktörü yardımcı kontaktör. Devreyi enerjili tutmak için, mühürlemek için kullanılıyor. Sistemde bir de Z R bir, Z R iki, Z R üç, Z R dört olmak üzere dört adet zaman rölesi var. Yan taraflarına açıklamalarını da yazdık. M yardımcı röle. Zaman rölesi bir. Birinci motorun beş saniyelik çalışma süresini tutuyor bu. M bir birinci motoru besliyor kontaktör. Z R iki beş saniyelik bekleme süresini tutuyor. M bir ile M iki arasında beş saniyelik bekleme var. Sonra M ikiyi enerjilendiren M iki kontaktörü. Zaman rölesi üç, motor ikinin çalışma süresini belirliyor. Zaman rölesi dört ne yapıyor? Z R dört beş saniyelik bekleme süresini tutuyor. Aynı zamanda bunun iki görevi var. Aynı zamanda ikinci satırdaki kapalı kontağı ile devreyi sıfırlıyor. Bakın bu Z R dört beş saniyeyi tutuyor. beş saniye sonra ne yapıyor? Bekleme süresinden sonra sistemi sıfırlıyor. İki tane görevi var. Hemen çalıştıralım, bir izleyelim.
Start butonuna bastık. M bir enerjilendi, Z R bir enerjilendi. beş saniye boyunca birinci motoru çalışıyor. Z R iki enerjilendi. beş saniyelik bekleme süresini tutuyor. Kontağı kapattı. M ikiyi devreye aldı. beş saniye boyunca çalışıyor. Z R dört enerjilendi. beş saniyelik bekleme süresini tutuyor. Aynı anda şuradaki açık kapalı kontağını açarak sistemi sıfırlıyor. Bakın bu çalışma biz hiç de elimize dokunmadığımız, müdahale etmediğimiz sürece sürekli devam eder. Burada güç devresinde bir şey dikkatimizi çekmiştir. M bir motoru sağa doğru dönüyor. M iki motoru sola doğru dönüyor. Dönüş yönleri farklı. Nedeni de şu. Bakın motor bire R S T sırasıyla R S T geliyor. Motor ikiye bakın sol tarafta diyelim ki U ucu burası. T S R şeklinde, yani iki fazın yeri değiştiği için motor sola doğru, yani saat ibresinin tersi yönünde dönüyor. Bu çalışma ne zamana kadar devam edecek? Bu çalışma ben stop butonuna basana kadar devam edecek. Stop butonuyla sistemi susturdum, enerjiyi kestim. Yine şöyle e, bazı elemanlar görünmüyor deniyor. Onun için şöyle büyüteci çalıştırıyorum. Şöyle yakından göstereyim biraz devreyi. Evet, stop butonu, start butonu, mühürleme kontağı, yardımcı kontaktör. Z R bir birinci motorun çalışma süresini belirliyor. M bir motor biri enerjilendiriyor. Z R iki, Z R iki bekleme süresini tutuyor. M iki ikinci motoru besliyor. Z R üç ikinci motorun çalışma süresini besliyor, şey, belirliyor. Z R dört bekleme süresini belirliyor. Aynı zamanda şuradaki kapalı kontağı ile sistemi resetliyor, başa dönüyor ve periyodik çalışmayı sağlıyor. Yani burada periyodik çalışmayı sağlayan Z R dört. Kullandığımız zaman rölelerinin tamamı da düz zaman rölesi. Eleman olarak ne kullandık? Kontaktör, zaman rölesi, start stop butonu, iki adet motor. Tabii devrelerde eksiklikler var mı? Var. Yani normal profesyonel piyasadaki devreler bu şekilde değil. Neden? İşte kontaktörlere numaralar verilmeli. Bunların ondan sonra kontaklar hangi kontağı? Mesela bu işte bir, iki, üç, beş, altmış üç, altmış dört her neyse bunların kontaktörlerin üzerinde kontakların numaraları var. Bu numaraları buralara yazmamız gerekiyor. Sigorta kullanmamız lazım. Burada aşırı akım rölesinin kapalı kontağı olması lazım. Burada yine güç devresinde sigortalar olmalı. Şurada aşırı, aşırı akım rölesinin e, normalde güç devresine bağlanan kapalı kontakları bulunmalı. E, vesaire böyle biraz daha şey eksiklikleri var. Evet. E, bu devremizin de faydalı olmasını umuyorum. Teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum.